Günaydın.
Buyurunuz.
Ee, benim, nasılsınız, iyi misiniz?
Alo.
Alo, duyuyor musunuz?
Çok iyiyiz, teşekkürler. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben duymuyorum. <laughs> Çok teşekkürler ediyoruz. İyiyiz. Buyurunuz.
Hmm, Benim hocama bir sorum olacaktı.
Dinliyoruz sizi.
Ee, hocam ben e, yirmi üç yaşındayım.
Evet.
Ama şöyle bir durum var. Ben bu yıl oldu bu özellik. Yani daha önceden de vardı da bu yıl daha çok oldu. Her şeyi kafaya takıyorum. Yani aklıma gelecek her şeyi ve şöyle bir durum oluyor, mutsuzum. Sürekli güldüğüm zaman kendimi suçlu hissediyorum. Bir arkadaşım mesela bir şey yaptı, tamamladı. Ee, yani onunkine bakıyorum, ben de ufacık bir eksik olsun, ya bir alt taraf eksik olsun ya da e, herhangi bir şey eksik olsun. Ben onu düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Ee, arkadaş ortamında gülemiyorum bile bundan dolayı. E, yemek yemeyi kendime suçlu gibi hissediyorum. Yani yemek yiyince e, sanki e, var, sen yemek yemeyi hak ediyorsun gibi düşünüyorum. yirmi üç yaşındayım ki yani biliyorum, abarttığımı da biliyorum ama elimde değil, engel olamıyorum.
Yani her şeyi kafaya takıyorum, elimde değil, engel olamıyorum diyorsunuz.
Evet. Ya akışına bırakamıyorum. Her şey benim kontrolüm olacak. Hayır, benimkinden, e, benim yani yaptığımdan bir farklı yapan ya da benim çizdiğim adam hani biraz hayat farklı yöne gitse ben panikliyorum. E, diyorum hani kaç git kurtul, hani tek başına yaşa.
Tek başına yaşıyorsunuz. Telefon çok sağlıklı değil. Ben çok iyi duyamadığım yerler var hocam.
Öncelikle geçmiş olsun.
Siz...
Ben de en azından duymam gerekenleri duydum.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Ee, çok cici bir hanımefendi yine ayrı bir obsesif kompulsif e, biçimi tanımladı.
yirmi üç yaşında.
Bu da bir başka bir e, obsesyon. Özellikle bizim otoaküzasyon dediğimiz kendini suçlama ile ilgili bir şey. Mesela ben sana bir şey söylüyorum. Sonra diyorum ki ya keşke bunu Nur'a söylemeseydim. Nur'a bunu niye söyledim? Acaba bunu söylersem yanlış mı anladı? Yanlış mı? Yok öyle değil. O zaman derken farkına varmadan bir kısır döngü içine giriyorum. Ve bunu o kadar çok düşünmeye başlıyorum ki en sonunda çare olarak şunu oluşturuyorum. Ancak hiç kimsenin olmadığı ıssız bir yere gidersem ve kendi kendime kalırsam kimseye bir şey söylemem. Kimseye bir şey söylemezsem söylediklerim bende kendini suçlama, yani otoaküzasyon yaratmaz. Ancak o zaman rahat ederim düşüncesi oluşuyor. Bu da bir düşünsel obsesif kompulsif bozukluk biçimi. Allah'tan yaş yirmi üç, yeni de başlamış. Çünkü biz demin tedaviden bahsettin. Ne kadar erken tedavi o kadar yüz güldürücü sonuçlar.
Hmm.
Ne kadar geç tedavi maalesef o kadar zor ve kötü sonuçlar elde ediyoruz.
O kadar zor. Peki hanımefendiye teşekkür ediyoruz. Hocam takıntılar daha çok kadınlarda mı olur, erkeklerde mi olur?
Şimdi bak çok enteresan bir şey söyleyeceğim sevgili Nur. Kişilik bozuklukları hariç bütün ruhsal bozukluklar kadınlarda daha fazladır.
Neden?
Çünkü kadınlar psikososyobiyolojik e, şeye e, yıpranmaya daha fazla açıktırlar da ondan.
Ama obsesif kompulsif bozukluk yüzde elli altıya yüzde kırk dörttür. Yani oranı birbirine en yakın rahatsızlıktır.
Yani nedir obsesif kompulsif bozukluk?
O, hanımefendinin anlattığı obsesif kompulsif bozukluktaki oran kadınlar yüz kadının elli altısında, yüz erkeğin de erkeklerin de yüz kişide kırk dördünde gözükür. Yani oran birbirine yakındır.
Hı hı.
Ama diğer rahatsızlıklarda oranlar hep kadınların lehine çok yüksektir. Mesela depresif bozukluğa bir kadının yakalanma riski yüzde yirmi dört falandır. Erkeğin yakalanma riski yüzde sekizdir.
Çünkü dünyanın yükü bizim üzerimizde hocam.
Aynen öyle, onu kabul ediyorum.
Kadınların üzerinde.
Psikososyobiyogenetik duyarlılığa çok daha açık kadınlar. O yüzden evet. Evet, doğru.
Peki önlenebilir bir şey mi bu?
Obsesif kompulsif bozukluk mu?
Evet.
Ee, teknik açıdan hayır. Yani altını çiziyorum ısrarla. Bu bir beyin hastalığı. Biz o beyin hastalığını hanımefendi tedavi edersek, çocuklar genetik şeye, rüzgarı açık olduğu kadarıyla belki yakalanacaklar ama sosyal tarafıyla görmedikleri için davranışçılara göre daha az etkilenecekler, belki de hiç etkilenmeyecekler.
Hı hı.
Dolayısıyla bir sonraki değil ama iki sonraki kuşakta ortaya çıkma olasılığı çok daha az olmuş olacak.